Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Zombie Hunter hileli modunu oynayacağız. Paramız sınırsız. Şu an ekranda gördüğünüz gibi yani sınırsız olduğu gözükmüyor ama yani hilenin aktif olmadığını düşünmeyin. Hemen test amaçlı hilenin aktif olduğunu nasıl gösterelim. Herhangi bir hareketi bekliyor sistem. Bir hareket yaptığımız zaman direkt parayla altının full olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi parayla altın full oldu. Yani hileli modu aktif. Şimdi şunları hepsini tamamlayalım. Sonra oyunumuzu inceleyelim. Bakalım nasıl bir oyun. Hemen geri çıkalım. Evet, oyunumuza girelim. Başlayalım oyunumuzu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi sivil vatandaş zombiden kurtulmak için yardım istiyor. Biz de ona yardım edeceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hemen dürbünü açıyoruz. Birincisi karavan oldu ama ikincisine tam, evet, devam edelim. İkinci bölümde oynayalım. Hareket ettikleri için isabet ettirmek biraz zor. Bir de silah tabi düşük bir silah olduğu için hassasiyet ayarı yok silahın. Birazdan tabi silahlara da bakacağız. En iyi silah hangisi? Onun incelemesini de yapacağız tabii ki de. Evet, gördüğünüz gibi bir sivil vatandaş ve 4 tane zombi. İşimiz biraz daha zor deminkine göre. Hadi bakalım. Bu sefer taramalı var arkadaşlar. Taramalı modda, aynen taramalı silah keleşe geçtik. Bu biraz işimizi daha çok kolaylaştıracak. Çünkü diğer türlü yavaş yavaş hepsini öldürmek biraz zaman kaybı olacak.
Evet arkadaşlar. Bu görevi de tamamladık. Bir sonraki görevi yapalım. Bir tane çatıdaki sivil vatandaş yardım istiyor ve bir tane de aşağıdaki vatandaş. Hemen yardım edelim onlara. Önce çatıdaki, ona daha yakın çünkü. Hoba. Kamerası çok süper. Vurma anlarını çok güzel kamerayla gösteriyorlar. Güzel bence. Yani oyunu çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Ben beğendim. Sizler de oynarken umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, diğer bölümleri de gördüğünüz gibi direkt hemen paramız ve sınırsız olduğu için açıyoruz. Evet, buradan hemen bütün bölümleri açtık arkadaşlar. Ve diğer bölümlerdeki sistem gereksinimleri, yani silahın özellikleri yeterli olmadığı için yükseltin diyor. Hemen gidip yükseltelim silahımızı. Evet arkadaşlar, silahları hepsini istediğiniz silahı alabilirsiniz. Para, altın sonsuz olduğu için. Hangi silah hoşunuza gidiyor, hangi silahı seviyorsanız alabilirsiniz. Ben şöyle sonlara doğru gideyim bakayım. En sondaki silah en iyi silahtır her zaman. Ve görüntüsünü merak ediyorum. Evet arkadaşlar, çok güzel silah bence. Yani en sondaki özellikleri ve gücü de yüksek. Ve görüntüsü de çok hoş. Bir de tarımalılara bakalım arkadaşlar. Evet, bunları da hepsini alalım. İstediğimizi kullanırız istediğimiz zaman. Oba, Bozoka'ya bakın arkadaşlar. Hoba. Bak, AK-47 Gold. Çok süper. Şu an benim oyundaki favori silahım bu oldu bence. Yani şu an çok güzel tasarlamış arkadaşlar. Görüntüsü falan çok hoş. Yani çok hoşuma gitti benim. Beğendim ben. Evet arkadaşlar, şimdi yeni silahımızı özelliklerini yükseltip bir de onu deneyelim bakalım nasılmış. Hemen buradan özelliklerini son yapalım.
Evet, hemen favori silahımı da. Evet arkadaşlar, silahları yükseltme işlemlerimizi tamamladık ve şimdi oyuna girip oyundan keyif almaya bakalım. Evet arkadaşlar, bu harita geçelim. En sondaki haritaya sisli mod. Burada bakalım neler yapabileceğiz. Evet arkadaşlar, 5 tane zombi, hava sisli, görüş yok. Bakalım neler yapacağız. Evet arkadaşlar, bunları temizledik. Bunu da temizledik arkadaşlar. Son bir zombi kaldı. Evet, o da burada. Evet arkadaşlar, son zombimizi de öldürdük ve görevi tamamladık. Ama kolay olmadı tabi, sisli hava çok zor oldu. Ama eğlenceliydi. Keyif aldım. Bir videomuzun sonuna daha geldik arkadaşlar. İncelemesi bizden, oynaması sizden. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, yorumlarda görüşlerinizi belirtmeyi, videomu beğenmeyi unutmayın. Oyunu indirme linkini aşağı koyacağım arkadaşlar. İyi günler.